Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelmiş siyahi birisi var. Döndü Efendimiz'e dedi ki benim bu siyahlığım cennete girmeme engel mi ya Resulallah? Efendimiz de şaşırdı. İlk defa böyle bir sözle karşılaştı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Hayır dedi. Senin bu siyahlığın cennete girmeye engel değildir dedi. Ama dedi ya Resulallah kimse Medine'de bana siyah olduğum için kızını vermiyor dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun üzüldüğünü, sanki siyahlığından dolayı insanların hor gördüğünü anlayınca sen dedi İbni Vehb'e gittin mi dedi, Medine'nin şu daha birkaç ay önce Müslüman olan şu zengin şu görgülü adamına gittin mi? Hayır dedi. Git ona de ki Allah Resulü'nün sana selam var, kızını sana nikahlasın dedi. Böyle emrediyor dedi. Öyle bir sevindi ki o siyah sahabi, biraz sonra ismini söyleyeceğim inşallah. Belki ilk defa duyacağımız bir isim, belki çok defa duyduğumuz bir isim ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bu müjdeyi alınca koştu. İbn-i Vehb'in kapısını vurdu, içeri girdi. Beni dedi Allah Resulü gönderdi dedi. Ne istiyorsun dedi. Allah